Değerli konuğum Doktor Ruşen Gültekin'i ekrana davet etmek istiyorum. Kendisi çok değerli bir hukukçu, aynı zamanda bir yüksek yargı mensubu, e, avukat, e, Türkiye'nin yetiştirdiği önemli isimlerden biri bana sorarsanız. Ruşen Bey hoş geldiniz.
Merhaba efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir tık bilgisayarsa eğer böyle kapağını indirme şansınız var mı başboşluğuna? Evet, ah, şahane oldu, süper. Ben de böyle obsesif kompulsif bir karakter. Hani ikimiz de aynı başboşluğunda olalım diye. Konu malum aslına bakarsanız Ruşen Bey. Türkiye'de hani yargı diye bir şey, e, kaldı mı emin değilim ama bugün, e, Mahfi Eğilmez hocamız, ekonomist açıklamış hukuksuzluk endeksini. Dünyada maşallah enflasyonda ve hukuksuzluk endeksinde yine, e, üst sıralardayız. Yani siz daha iyi biliyorsunuz ve anlatacaksınızdır zaten ama bir de şimdi bu çıktı. Etki ajanlığı yasası. Ben çok düz şunu sormak istiyorum. Etki ajanı nasıl olunur? Yani ne yaparsak etki ajanı olmuş olacağız bu yasaya göre?
Efendim tabii bununla ilgili konuşmaya başlamadan önce bir ortak izleyicimiz bir paylaşım, e, yapmış. O paylaşımla ilgili kısaca şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyin hocam demiş sizin programınızda. Demokratik bir ülkede korunması gereken en önemli meslek gazeteciliktir. Neden? Çünkü bir iktidar eğitimi bile çökertse diyor, gazeteciler ha- halka haber verir ve iktidar çeki düzen kendine verebilir. Ancak eğer gazetecilik halkın gözü kulağı sesi kapatılırsa bundan sonra tüm alanlar bozulduğunda halkın haberi olmaz. İktidarların göstermek istediği rüyalarda yaşarız artık. Şimdi e, bu güne biz ilk başta gelmedik Özlem Hanım. Bugüne yavaş yavaş ağır ağır alıştıra alıştıra getirildik. Ve biz aslında benim yaş günümdü. on üç Ekim iki bin yirmi ikide önce halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu kabul ettik. Hatırlarsanız. Biraz sonra yapacağım açıklamaları ben o yasa yürürlüğe girerken de Türk Ceza Kanunu iki yüz on yedinci maddeye ek A fıkrası A diye bir iki yüz on yedi A diye bir madde yazılırken de şimdi konuşacaklarımızı iki yıl önce de anlatmıştım. Sonuçları açısından söyleyeyim. Dün gazeteci Furkan Karabay tutuklandı değil mi?
Evet, maalesef.
Ben işte bu kanun, kanun cezada kanun ilkesine aykırı bu madde demiştim. Muğlak ifadeler var, belirsizlik var dedim. Buna göre yargıçlara çok keyfi bir alan tanınıyor dedim. Oysa
Mesela Furkan Karabay neden tutuklandı Sayın Gültekin? Hangi suçu işlemiş Furkan?
bak,
Yani haber yapmış sadece. Yani Ahmet, Ahmet ve Esenler'e
tabii tabii bakın direkt söylüyorum. Sosyal medya paylaşımı, bakın Özlem Hanım, Eminönü Belediyesi ile ilgili yapılan soruşturma ile ilgili bir haber paylaşıyor. Tutuklama gerekçesi şu. Gerçeğe aykırı, bak bunu bu, bu, bu gerçeğe aykırı diyor savcılık. Gerçeğe aykırı ve bu haliyle kamu barışını, barışını bozmaya elverişli diyor.
Ne kadar muğlak bir kavram. Nereden anlıyoruz bunu? Ee, en geniş bizim haklarımızı en çok yasaklayan şey ne biliyorsunuz? Anayasanın otuz dördüncü maddesi var. Örnek açısından söylüyorum. Diyor ki herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir diyor, değil mi? Madde otuz dört anayasa.
Doğru.
Ya herkes önceden izin almadan diyor. Ama kanunda ne yaptılar? Kamu barışı, kamu düzeni, kamu sağlığı gibi muğlak ifadelerle biz yıllardır anayasada olmasına rağmen seksen ikiden beri Allah aşkına hiç kimse toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkını kullanabiliyor mu? Bu muğlak ifadeler sebebiyle kimse kullanamıyor. Çünkü birisi yürüyüş yapmak istediğinde valilik kamu barışı, kamu düzeni diyerek gösteriyi ve toplantıyı yasaklıyor ve herkes joplanarak oradan toplanıyor ve gösteri yaptırılmıyor. Dolayısıyla ben bunu iki bin on iki yüz on yedi sayılı kanun yürürlüğe girerken de söyledim. Şimdi aslında sadece bu değil. Dezenformasyon yasası, Cumhurbaşkanı'na tek e, imzayla sıkı yönetim ilan etme yetkisi verilmesi, avukatlara masak yükümlülüğü, T C K'nın iki yüz yirminci maddesinin altıncı fıkrasının değiştirilmesi, adım adım aslında bir otoriter rejimle gidilmesi gereken noktaya gidiyoruz. Ancak bu son noktayı şöyle bir size bir başlık vererek açıklayayım. Başlık şu: etki ajanlığı kavramı bir cadı avıdır. Tekrar ediyorum. Etki ajanlığı kavramı e, bir cadı avıdır. Cadı avının tanımı şudur. E, Google'da söyleyince yazıyor. Fikirleri topluma tehdit olarak görülen kişilere karşı düzenlenen kampanya. Dolayısıyla etki ajanlığı yasası bu haliyle, yani kanun diyor ki, ben son metnini de getirdim buraya ama çok uzun söylemeyeceğim. Şöyle diyor, e, suçta ve cezada kanun ilkesine aykırı olarak şunu diyor. Şimdi devletin güvenliği ve iç ve dış siyasal yararları aleyhine yabancı bir devlet veya organizasyonun stratejik çıkarları veya talimatları doğrultusunda suç işleyenler hakkında üç yıldan yedi yıla kadar hapis cezası verilir diyor etki kanunda. Fail kanunda e, hakkında hem bu suçtan hem de işlediği diğer suçtan dolayı ayrı ayrı cezalandırılır diyor. Örnek, Kanal İstanbul'u biliyoruz. Kanal İstanbul'a ben esas usulden karşıyım. Diyelim ki Kanal İstas-, e, Kanal İstasyon, e, Kanal İstanbul'u eleştirirken bunun, bununla ilgili çalışanlar hakkında da bir hakaret savurdum. Hem bu hakaretten dolayı soruşturma geçireceğim, hem de devletin iç ve dış çıkarları, menfaatleri aleyhine konuştuğum için etki ajanlığından da cezaevine alınabileceğim. Örnek, nükleer, e, mesela Akkuyu nükleer santrali ile ilgili bir açıklama yaptım. Bu Akkuyu nükleer santralinin devletinin menfaatine olmadığını, Rusların oradan çıkarttığı enerjiyi Rusya'ya götüreceğini, çok pahalı olduğunu söyledim. Veya Enerji konusunda güneş enerjisiyle ilgili dedim ki kardeşim güneş enerjisiyle ilgili hep yandaşlara ihaleler veriliyor. Aha, devletin iç ve dış çıkarları ve menfaatleri aleyhine hareket ettin. Ruşen Gültekin, sen etki ajanısın ve tutuklanmalısın dediği anda sosyal medyada aklımıza hayalimize gelmeyecek her türlü açıklamanın bu şekilde görülüp e, bir şekilde tutuklanmamız sağlanabilir. Bir, bir, bir örnek vereyim mesela. Diyeceksin ki hocam nasıl yani Rusya aleyhine konuştuğunu nereden anlıyorlar? Mesela benim avukatlığını yaptığım Rus müvekkilim var. Savcılık bu kayıtları getirtir. Ruslarla konu içeriğine bakmıyorlar ya. Ahmet Özer dosyasında gördük değil mi Özlem Hanım? İçeriğine bakmıyorlar. Sadece şu adamla konuşmuş diyorlar. Şimdi benim bir Rus'la konuştuğumu tespit ettiğimde Rusların yararına casusluk yaptığım e, şeyiyle soruşturma başlatabilecek. Soruşturma izne tabi değil ve ona göre şu anda bu yapılan düzenleme şimdiye kadar olanların hem en tehlikelisi hem en muğlağı. Şimdi bu her şeyden önce ceza kanunumuzdaki suçta ve cezada kanunilik ilkesine tamamen iki yüz on yedi A gibi aykırı. Furkan Karabay'ın tutuklanması örneğinde ve benzer çok gerideki örneklerde gördüğümüz gibi sadece muhalifler aleyhine uygulanacak. Neden bunu söylüyorum? Hatırlarsanız sosyal medyada bir gazetecimiz var. İsmini burada vermeyeyim, siz takdir ederseniz verebilirsiniz. Bu gazetecimiz Türkiye'nin İsrail'le ticaret yaptığına dair belge belge her gün belge paylaşıyor. Ve Türkiye'nin İsrail'le ticaretini belgeledi bu çocuk.
Metin Cihan.
Ve aslında hükümeti boşa düşürdü. Ve söylediklerinin gerçek olmadığını e, ispat etti sosyal medyada. Tek bir gazeteci. Yani İsrail, Türkiye'nin e, İsrail protestosunun sadece bazı fast food zincirlerine şikayetten öte geçmediğini, Azerbaycan'dan gelen petrolün de verildiğini, gemilerle her türlü ticaretin İsrail limanlarına bu sefer İsrail değil Filistin adı altında gönderildiğini belgeledi bu çocuk. Ama ne yapılıyor? Bunun aleyhine bir propaganda var. İktidara yakın olanlar hayır böyle bir şey yok deyip belge paylaşıyorlar. Aslında dezenformasyon yapıyorlar. Peki İsrail'le ticaret yok diye yayın yapan kimse hakkında dezenformasyon kanunundan uygulama yapılıyor mu? Hayır.
Yapılıyor. Yapılmıyor mu? Yapılmıyor.
Yapılmıyor.
Ha, evet.
Her
İktidar lehine olan durumlarda yapılmıyor.
yakında olanlardan söylüyorum. Onlara hiçbir şey yapılmıyor.
Evet, onlar
Oysa söyledikleri tamamen gerçeğe aykırı. Onlara hiçbir şey yapılmıyor.
Şimdi biz hatırlar mısınız? Oğuzhan Uğur'la, eee, bu konuyu, bu yasa tasarısını, yani dezenformasyonla mücadele yasasını konuştuğumuz bir program yapmıştık. Orada, eee, bir arkadaşımız, zannediyorum röportaj adamdı. Eee, bir soru sormuştu, hani komedi içerikleri yapıyor YouTube'da. Demişti ki, şimdi abi demişti, biz ekonomi iyi dersek mi ceza alacağız, kötü dersek mi ceza alacağız? Çünkü <chuckles> yani hani yalanla mücadele ediyorlar ya, yalan aslında ekonominin iyi olduğu ama onu söylersen ceza alıyorsun. Eee, ekonominin kötü olduğu doğru ama yani böyle acayip bir durum çıkıyor ortaya da. Neyin yalan, neyin doğru olduğu.
Şimdi
Şimdi iki şey sormak istiyorum. Bir kere bir, bu yasa tasarısının geçmeme ihtimali var mı?
buyurun.
Yani bence geçmemeli. O yüzden sizin programınıza çıkmak istedim.
Anlıyorum.
Eğer bu geçerse, bu ge-, bu haliyle geçerse tamamen belirsiz ve muğlak kavramlarla sadece savcıların ve yargıçların iç ve dış menfaatimizin ne olduğunu tespit edeceği, e, işte Furkan da kamu barışını boz-, bozmuş ya Furkan.
Anlıyorum ama
Bunu kim tespit etti? Cumhuriyet Savcımız tespit etti. Dedi ki kamu barışını bozdu. Sen istediğin kadar bağır. Adam içeride değil mi Özlem Hanım? Adam içeride. Tutuklandı.
Maalesef evet, tutukladılar Furkan Karava'yı, evet.
Tamam mı? Bundan çok daha yaygın uygulanacak. Çünkü devletin, e, iç ve dış siyasal yararları nedir? Belli değil. Bir de yabancı bir devlet veya organizasyonun stratejik çıkarları ve talimatları doğrultusunda suç işleyenler ne demek? Örneğin Akkuyu ile ilgili ben bir ye-, şey yaptım. Dedim ki bu çıkar bizim çıkarımıza değil. Eleştirdim yani. Diyelim ki benim de bir Rus arkadaşım var. Konuşmalarım alınır. Sadece H T S kayıtları alınır. Tamam mı? Derler ki zaten Ruslarla da görüşüyor. Rus ajanı Ruşen Gültekin bu sebeple devletin iç ve dış çıkarları aleyhine dış birine yardım amacıyla nükleer Akkuyu, nükleer santraldeki enerji tesisimizi eleştirdi. Dolayısıyla parti devletinde parti ne düşünüyorsa dış çıkarımız odur. Parti ne düşünüyorsa o, ona aykırı olan odur. Ve bir örnek daha vereyim yeri gelmişken burada. Örneğin Suriye'de ticaret yapıyorsunuz değil mi? iki bin on birden önce veya Mısır diyelim daha yakın bir tarihle. E, bir iki yıl öncesine kadar Mısır bizim düşmanımızdı değil mi? Büyükelçimiz bile yoktu. Ticareti de yasak.
Katil diyorlardı. Katil diyorlardı Sisi'ye, darbeci
Katildi değil mi Mısır? Katil, darbeci filandı. Diyelim ki e, o tarihte şimdi ilk önce e, ondan önce yani katil demeden önce iki bin on birden önce orada ticaret yapıyorsunuz. Devletin iç ve çıkarları değişti mi kardeşim? Sen hala orada fabrikan var, ticaret yapıyorsun ama Mısır dış düşman ilan edildi. Senin orada yaptığın ticaret bile yabancı casusluk faaliyeti, etki ajanlığı sayılabilir.
Peki buna nasıl engel olunabilir? Şimdi matematik diyor ki iktidar ittifakı toplu halde el kaldırırsa geçmiş olsun yasa geçti ve ge-
Vallahi evet, geçmiş olsun ama şu var. Şunu düşünün bakın, böyle yasalar şöyle tehlikeli. Bumerang gibidir. Bugün iktidar bunlar ama yarın değişir. Yarın değişirse bu gücü eline alan, yani bizim Cumhurbaşkanımızın da ömrü sonsuza kadar değil. Bir gün değiştiğinde, bunu başkaları eline aldığında Türkiye çok hızlı bir şekilde e, totaliter bir rejime doğru, e, içindeyiz de onun en dibine doğru sürüklenir. Yani bu yasanın Gürcistan'da, Bulgaristan'da, Bulgaristan'da diyorum, Macaristan'da, Rusya'da nasıl uygulandığını görürsek e, şey yapabiliriz. Bir örnek daha vereyim, e, çarpıcı olsun diye Özlem Hanım. Mesela Sayın Bahçeli çıktı dedi ki, yani bunu biz söylesek biliyorsun cezaevine gireriz diye konuştuk. Dedi ki Abdullah Öcalan cezaevinden çıksın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin, P K K'nın lağvedilmesini açıklasın dedi.
Bu yasa yürürlükten sonra bunu eleştirirsen etki ajanlığı sayılabilir. Devletin iç ve dış menfaatleri aleyhine konuşmuş olabilirsin. Çünkü devletin iç ve dış menfaati parti menfaati haline geldiği için bu noktada Cumhur İttifakı'nın o anki siyasetine aykırı davrandığın için bunu eleştirirsen kardeşim kanlı katili, bebek katilini nasıl meclise getirebilirsin dersen ve milletvekili değil de dokunulmazlığın yoksa devletin iç ve dış menfaatine aykırı davranmaktan cezaevine girebilirsin. Hem de üç yıldan yedi yıla kadar. Bakın cezası bunun çok ağır. Kimse içeriden çıkamaz bu yüzden. Söyleyeyim. Yani bu halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymada bir yıldan üç yılaydı. Bu suçta yani basit hali üç yıldan yedi yıla. Bakın fiili savaş sırasında ya da devletin savaş hazırlıkları diyor. Nedir? Mesela bugün yarın Suriye'ye girmeyi düşünüp hazırlık yapıyoruz ya biz. Hani bir operasyonla ilgili bir gündem de var. Hadi bunu eleştir.
Sayın Cumhurbaşkanı söyledi, sınır ötesi operasyon masa üzerinde büyük bir ihtimal ol, ol, olduğunu ifade etti.
O zaman, o zaman bu, bu suçun ikinci fıkrasına gireriz.
Yani
sekiz yıldan on iki yıla kadar hapis cezası.
Nasıl? Ne dersek? Ne dersek sekizden on iki yıla kadar hapis cezası?
Tabii, tabii. Beğenmezlerse, beğenmezlerse gittin. Devletin savaş hazırlıklarını, savaş etkinliğini veya askeri hareketlerini, hareketlerini tehlikesiyle karşı karşıya bırakmış ise, yani yaptığımız açıklama devleti böyle bir tehlikeyle karşı karşıya bıraktığı söylenirse geçtin gittin abi. Yapacak bir şey yok.
E nasıl ya? O zaman muhalefet partilerinin hepsi kapatılsın, eee, televizyonlar kapatılsın, insanlar bir kelime laf da mı konuşamayacak?
E, şimdi
Yani ne kadar korkunç bir tasarı bu. Dünyada eşi benzeri var mı bunun Allah aşkınıza?
Özlem Hanım, yayına girerken, yayına girerken bana yedi yıl öncesini hatırlattınız. iki bin on yedide Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürürlüğe girerken, girmeden önce aman buna oy vermeyin, yapmayın, etmeyin derken ilk bahsettiğim şey bütçeydi. Dedim ki bakın, eğer bu referandum geçerse, on altı Nisan iki bin on yedi referandum geçerse bütçeyi belirleme yetkisini tek kişiye veriyorsunuz. Tek kişi, yani Cumhurbaşkanı, adı ne olursa olsun. Meclis bütçeyi kabul etmese bile bir önceki değerleme oranıyla yaptığı bütçe meclisten geçmiş sayılıyor. Yani meclis hiç etkisiz. Tek kişi. Yani mecliste tartışılıyor ya, bunlar görüntü biliyorsun. Yani isterse kabul etmesin mecliste, ne derlerse desinler o yasa geçecek. Cumhurbaşkanı istediği şekliyle geçecek. Bu dünyada bin iki yüz on beşte Magna Carta ile İngiltere'de tartışılmış ya, bin iki yüz on beşte Özlem Hanım. bin iki yüz on beşte oradaki feodal liderler demişler ki krala, kardeşim sen tek başına bütçe yapamazsın, tek başına vergi salamazsın, tek başına asker toplayamazsın. Dolayısıyla bu kararları vereceksen konseyi toplayacaksın. Bizim de fikrimizi aldıktan sonra ancak bütçeni yapabilirsin, savaş bütçeni.
Biz bundan geriye gittik. Yani Türkiye İngiltere'nin bin iki yüz on beş yılında yaptığı Magna Carta'nın gerisinde. O günden bu yana o gün söyledik. Oy verdiler, yok referandum şaibeliydi, şaibesizdi, mühürlü oylar, mühürsüz oylar, mühürsüz, mühürlü sayıldı falan derken geçti gitti. Yani dolayısıyla bugün artık seçimlerde de, yani yerel seç-, son yerel seçimlerde büyük bir yenilgi alan iktidarın bir daha seçimi bu şekilde giderse kazanamayacağı güdüsünde bu, bu, bu yasayla muhalefeti aslında ortadan kaldırmakla ilgili bir harekete geçebilir. Bunu yapabilir. Bunun önünde hiçbir şey yok. Çünkü bu yasa sonuçta buralara varabilecek kadar genişlikte büyük bir açıklık sanıyor. Yani o yüzden biliyorsunuz TÜSİAD'da dahil yanılmıyorsam iş dünyası da çok tehlikeli bir açıklama yaptılar.
Açıklama yaptılar.
Yani onların şeyleri, yani mesela dün, dün e, kardeşim Esat'tı, bugün katil Esat, adam iş adamı. Gitti ta, e, dış politikasına güvenerek bir hareket ettiği zaman iş adamı yarın etki ajanı mı diyecek, demeyecek mi? Bunu bilemez. Bilemeyeceği için zaten sermaye en korkak şey. Bu yüzden eleştiririz. Hayatta yatırım matırım yapmaz yurt dışına. Yarın ne olacağı belli değil. E bugün şimdi katil, bugün aynı toplantıya katıldı Sayın Cumhurbaşkanımız bir yerde, değil mi? E, Esat'ın da olduğu bir yere. Dün katil Esat'tı, bugün kardeşim Esat. Yarın tekrar katil Esat olabilir. Ne olacağını bilemeyiz.
Brezilya, evet, evet.
Dolayısıyla burada başımıza gelecek şeyin ne kadar ağır olduğunu ve sonuçta bunun bir cadı avına dönüşeceğini, cadı avıyla toplumda fikirleri beğenmeye, beğenilmeyen Cumhur İttifakı'nı e, tehdit ettiği ya da e, rahatsız ettiği düşünülen herkesin gözaltına alabileceği çok rahatlıkla bu iki tane, üç tane belirsiz kavramla, yani bakın e, ceza normları herhangi bir, ben bunu iki bin on yedide yazmıştım e, Özlem Hanım. Ceza kanun normları herhangi bir duraksamaya yer bırakmayacak şekilde açık seçik, net, anlaşılabilir olmalı. Birden fazla anlama gelebilecek ya da, ya da çekilebilecek belirsiz, muğlak ifadeler kullanılmamalıdır. Şimdi Allah aşkına devletin e, iç ve dış güvenliği ne demek? Ya da yabancı bir devletin ve organizasyon stratejik e, çıkarları ve talimatlarını kim karar verecek? Bunların hepsi muğlak. Bu her anlama gelebilir. Tıpkı Furkan'ın tutuklanırken kullanılan kamu barışı kavramı gibi. O yüzden ben açıkçası bu etki ajanı yasası çıktıktan sonra sosyal medya paylaşımlarımı çok sınırlamayı düşünüyorum. Durup dururken sekiz yıldan on iki yıla kadar Allah vermeye yargılanmak istemiyorum ya da üç yıldan yedi yıla kadar alırlar. Özlem Hanım, hiç affın olmaz, sana söyleyeyim.
O zaman bizim gibi bağımsız gazeteciler için daha da zor günler başlıyor.
Bu kanalların hepsi kapanır Özlem Hanım.
Kötü günleri
Kapanır, ben size söyleyeyim. Çünkü siz nerede sınırı çekeceksiniz? En iyi beni siz anlarsınız. Ağzınızdan çıkan cümlelerimiz var. Ben burada ya şöyle söyleyeyim. Dilrubai olayını hatırlıyoruz değil mi? Burada onun sözleriyle söyleyeceğim. Seni beni içeriye almasınlar diye. Bir eleştiri yaptı. Sadece dedi ki kızcağız, eğer dedi yetkileri tek kişiye verirseniz babasının çiftliği gibi kullanır dedi. Bakın cümle bu. on bir ay yirmi gün hapis cezası aldı bu cümleye. Bu cümleye on bir ay yirmi gün hapis cezası aldı. Oysa bu bir eleştiri, bir hakaret kastı da yok. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımıza verilen tek kişilik yetkilerin onu başka bir noktaya taşıyabileceğini ya da böyle anlaşılıcı ya da eleştiri bu başka, herkes okuyabilir bunu. Ama ne dedik? Bitti. Yani Dilruba, soyadı Kayserlioğlu'ydu galiba hanımefendi. Bundan dolayı on bir ay yirmi gün hapis cezası aldı. Sadece bu cümlesi Cumhurbaşkanı'na hakaret kabul edildiği için. Oysa ben hukukçu olarak biliyorum ki bin kere de sorsam bana, eski bir Yargıtay savcısı olarak, yıllarca hakaret suçları okuyan bir adam olarak bu bir eleştiri, bu bir hakaret ya da küçük düşürücü değer yargısı değil. Ama kimin umurunda? Dilruba cezaevinde kaldı. Şu anda beş yıl boyunca on bir ay yirmi gün sadece Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiğinden e, cezaevine girme tehdidiyle karşı karşıya. Bu kızcağız şu anda e, sosyal medyada görüyorum. E, açıklamalar da yapıyor. Öyle bir tehdit altında ki o. Bugün bir açıklaması hakkında işlem yapılsa on bir ay yirmi gün içeriye girer. Hükmünü açıkla, hükmü açıklanır yani. Tamam ve affı yok onun. Girer cezaevine. Dolayısıyla e, çok büyük bir tehdit. E, yani bugüne kadar gelen düzenlemelerin en tehlikelisi bir cadı avı yaratabilecek bir düzenleme. E, umarım muhalefet, bugüne kadar muhalefet yap, yapamayan muhalefet, öyle diyeyim. Yani oylar geçiyor ama yani bu, bu geçtiği anda bundan sonrası e, artık bu e, şey nedir cadı avı. Başka bir açıklaması olmaz bunun. Zaten geçmiş uygulamaların hepsini biliyorsunuz. Bunu literatüre kattım ben. Kullanılıyordu. Hoşuma da gidiyor. Düşman ceza hakkı uygulamasıydı. Yani Furkan'a da uygulanan, Esenyurt Belediye Başkanı'na da uygulanana biz soruşturma anlamında kullanılan yöntemlerle ilgili olarak da söylüyorum. Düşman ceza hakkı uygulamaları, pratikleri. Her gün bununla karşı karşıyayız, yaşıyoruz. Siz kendiniz birebir yaşıyorsunuz. Size her türlü hakaret eden hakkında ne dediler? Bunun matufiyet ilkesi yok dediler, değil mi Özlem Hanım? Yani sana söylediğini nereden bilelim dediler ve adama takipsizlik verdiler. Ama o size söyle o ağır ifadelerden biri yandaş birine söylenseydi anında tutuklanırdı, hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu çifte standart ve adalet sistemi düzeltilmedikçe, Mahfi Eğilmez'in konuşmanın başında söylediğiniz adalet sistemine geri dönmedikçe, hukukun üstünlüğü ve insan hakları bu içtihatlara birebir uygulamadığımız sürece ifade hürriyeti kalmaz ve sonuçta Türkiye bir karanlığa bürünür. Allah sonumuzu hayretsin demekten başka bana düşen bir Türk aydını olarak diyeyim, bu memleketin okuttuğu bir başçavuşun çocuğu olarak söyleyeyim. Bana düşen halkımızı bu konuda işte sizler aracılığıyla anlatmaya çalışıyorum. Bunda benim bir, bir kuruşluk bir menfaatim yok.
Anlatmaya çalışmak. Bunları da o yüzden anlatıyorum. Vallahi de billahi de böyle. Ama diyecek bir şeyim yok. Ne diyeyim? Sadece işte kamuoyunu aydınlatma anlamında beni davet ediyorsunuz. Anlatıyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Sizleri uyarmaya çalışıyorum. Her gün yapmaya çalışıyorum bunu. Mamafi elimden gelen de bu. Düzeltebilseydim Yargıtay Savcısı iken düzeltirdim ama olmazdı. Çünkü çok güçlü iktidar ve bizlere izin vermiyor. Sadece Atatürkçü olduğum için biliyorsunuz başıma gelmeyen kalmadı. Ee, şimdi de e, hepimizin başına gelmeyen kalmayacak bir sisteme doğru gidiyoruz gibi gözüküyor Özlem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Mehmet Ruşen Gültekin, Türkiye'nin yetiştirdiği önemli hukuk insanlarından biri. Yargıtay Savcılığı yaptı, hukukçu, avukat, halen, e, kendi ofisinde, e, danışmanlık hizmetine devam ediyor. Kitapları var. E, ekranlarda yorumcu olarak da kendisini izliyorsunuz. Ruşen Gültekin, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum. Tüm milletimi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun. Bir izleyicim yazmış, Gökçe Güvendik, Özlem abla çöktü resmen, morali bozuldu demiş. Yani ben, e, yani, e, her sabaha çökük başlıyoruz biz zaten açıkçası. Çünkü yani gündemde her gün çökmemizi gerektirecek bir krizle, e, güne başlıyoruz. Sonrasında da işimizi yapıyoruz yani. Başka ne yapacağız? Bildiğimiz tek iş bu ve onu da en ahlaklı, en düzgün şekilde yapmak için, e, çabalıyoruz yani. E, dolayısıyla, e, çok moral bozucu bir şey. Yani deminden beri Ruşen Gültekin'in anlattıkları öyle şaka falan değil yani. İşte bak Koray yazıyor, bu yasayı uygulayan ülkeler Rusya, Çin, Kırgızistan, Gürcistan ve şimdi Türkiye. Yani umarım, e, geçmez. Hani, e, yani geçerse de biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Onlar da, e, her zaman yaptıklarını yapmaya devam edecekler. Ama Ruşen Gültekin'in söylediği belki de tek, e, somut, e, sıkıntı iktidar açısından yabancı sermayenin derhal buradan, e, ayrılacağı gerçeğidir. Belki sadece bu bir etki yaratabilir. Bunun için belki bir bu düzenlemeyi belki de, e, geri çekmek ya da en azından revize etmek, yani şeklini şemalini değiştirmekle ilgili bir, e, bir şey yaparlar. Onun dışında eğer yani geçerse ben de Ruşen Gültekin gibi düşünüyorum. Geçmiş olsun diyorum. Bakın bu